Manifestin gücüne inanır mısınız? Ben biraz inanmaya başladım ama buna sonra döneceğiz. Bundan yaklaşık bir yıl önce şöyle bir video çekmiştim. 2025'e 25 kitap seçmek istedim ve size bir hayalimden bahsetmek istiyorum burada. Bu kitabı Paris'te okumak tamamını ya da sonunu Paris'te bitirmek istiyorum. Victor Hugo'dan Notre Dame'ın Kamburu yine 2025 yılında okuyacağım kitap olacak. Ve hayat çok ilginç bir şekilde yılın sonuna doğru beni Notre Dame'a doğru çekmeye başlamıştı. Önüme bir anda çok uygun fiyatlı bir bilet çıkması, orada konaklama ve rehberlik için kuzenimiz Kemal'in bulunması gibi böyle şeyler birleşince videoda da bahsettiğim hayalimin gerçekleşmesi için hiçbir engel kalmadı. Kitabı sadece okumak yetmezdi, onu yaşamak da gerekiyordu. Victor Hugo'nun 1831 yılında yazdığı satırları 2025'in Paris sokaklarında gezdirdim. Katedralin önünde kuyrukta beklerken Quasimodo'nun gölgesini o taşların arasında aradım. Sanki bir bankta Esmeralda oturuyormuş gibi güneşin altında sayfaları çevirdim. Paris'in kaosu içinde 15. yüzyılın karanlık Paris'ine yolculuk yapmanın mükemmel hazzını yaşadım. İnsanların bir yerlere yetişme telaşı arasında ben Frollo'nun içsel çatışmalarını okuyordum. Sokaklar bugün turistlerle dolu olabilir ama benim zihnimde hala Phoebus'un atının nalları yankılanıyor ve Fleur de Lis'in o aristokratik sessizliği dolaşıyor. İşte burası, yani Victor Hugo'nun evi işin zirve noktasıydı. Yazıldığı masaya bu kadar yakınken kelimeler daha ağır, daha gerçek gelmeye başladı. 1830'lu yılların sonlarına doğru Parisli şehir planlamacıları Notre Dame'ın yıkılmasını ve yerine yeni binaların, modern yapıların yapılmasını düşünüyorlar. Bu duruma çok öfkelenen Victor Hugo 6 ay gibi kısa bir sürede bu muhteşem başyapıtı yazıyor. Bu kitabın isim çevirisini muhtemelen biz İngilizce üzerinden almışız. Çünkü Fransızca aslı Notre Dame de Paris, yani Paris'in Notre Dame'ı şeklinde çevirebileceğimiz şekilde yazılmış. Neredeyse 150 sayfa boyunca bir kambur yok ortada. Yani sadece Paris'ten bahsediyor. 1830'lardan 1450'nin Paris'ine doğru bakıyor Victor Hugo ve gerçekten çok müthiş bir şekilde Paris'i betimliyor.
Ve aynı zamanda çok güzel bir şekilde Notre Dame'ı betimliyor. Bu yazdığı kitap, bu kurduğu kurgu üzerinden halkın ilgisini Notre Dame'a çekmeye çalışıyor ve gerçekten bunu da başarıyor. Notre Dame hala ayakta. Çok da önemli bir mimari sembol. Bunu da bir şekilde Victor Hugo'nun yazdığı bu kitaba borçlu. Şimdi hikayenin kalbinde dört ana karakter var ve bu dört ana karakterin temsil ettiği bazı özellikler var. Ve aynı zamanda onların birbirlerine olan tutkuları var. Ve her biri aşkın farklı bir yüzünü temsil ediyor aslında. Quasimodo'muz var. Quasimodo, Notre Dame'ın kamburu, kitaba ismini veren karakterimiz. O saf ve koşulsuz sevgiyi temsil ediyor. Yani toplumun canavar olarak gördüğü bu adam aslında içlerinde duyguları en temiz olanı. Esmeralda onun için sadece bir aşk değil, aynı zamanda ona su veren tek merhametli el. Ve Quasimodo çok çirkin, fiziksel olarak çok çirkin ama kalp olarak gerçekten çok temiz bir kalbe sahip, çok iyi bir insan. Esmeralda özgürlüğün ve saflığın sembolü ama maalesef bu karanlık dünyada özgür olmaya çalışmak ve saflık her zaman cezalandırılır. Yüzbaşı Phoebus dışı parlak bir zırh, içi ise bomboş. Yani dış ambalaj çok güzel fakat içinde tam bir yüzeysellik hakim. O çoğumuzun hayatında karşılaştığı sahte kahramanlardan biri. Kitabın asıl trajedisi Claude Frollo. Frollo kötü bir adam mı? Yoksa inançları ve şehveti arasında sıkışmış bir kurban mı? Bilime ve dine aşık olan bu adam Esmeralda'ya takıntılı bir aşkla bağlı. Victor Hugo aynı zamanda Frollo'nun ağzından kitapta çok ilginç bir şey söyler. Bu şunu öldürecek, kitap binayı öldürecek der. Peki ne demek bu? Matbaanın icadıyla birlikte fikirlerin kağıtlara dökülmesi, taşların üzerine işlenen o eski mimari hikaye anlatıcılığını bitirecekti. Victor Hugo mimarinin insanlığın taş kitabı olduğunu savunuyordu. Bu yüzden romanda uzun uzun 15. yüzyılın Paris'i ve Notre Dame Katedrali'nin mimari tasvirlerini görürüz. Ve bakın ben bu kitabı nerelerde okudum.
Şimdi asıl soruya gelelim. Manifest gerçek mi? Bir şeyi sadece söylemek onu ayağınıza kadar getirir mi? Şimdi ben o videoyu çektiğimde zihnimi bu olasılığa açtım arkadaşlar. Uçak biletine bakmaya başladığımda elim direkt Paris'e gitti. Kemal'le olan konuşmalarımızda bu hayali sürekli canlı tuttum. Eğer ben o gün o videoyu çekmeseydim muhtemelen o ucuz bileti gördüğümde ama şimdi kim gidecek deyip geçecektim. <laughs> Manifest dediğimiz tabii ki mucizeler yaratmak değil kesinlikle. Fakat mucize önümüze geldiğinde onu tanıyacak gözlere sahip olmak. Şimdi sizin de eğer tozlu raflarda okunmayı bekleyen, işte şu şehirde okumayı çok isterim dediğiniz kitaplar varsa ya da şuraya gitmeyi çok isterim dediğiniz yerler varsa bugün onu yüksek sesle söyleyin. Belki bir yıl sonra siz de benim gibi bir videonun kapanışını yaparken bulursunuz kendinizi.
Il est venu le temps des cathédrales.